Sevgili seyirciler, hepinize iyi akşamlar. Koçero T V'den yine dolu dolu bir akşam, bir programla karşınızdayız. Uzun zamandan beridir haber sunmuyoruz. Haber sunmamamızın nedenleri var. Bunu sizlere açıklama ihtiyacı hissediyoruz. Son zamanlarda haberlerde genelde dedikodu yapılıyor, ölüm haberleri, gasp haberleri, savaş haberleri, ölüm haberleri, trafik kazası haberleri, zam haberleri. Kim kimin karısıyla, kim kimin damında, kim kimin cebinde, evet belli değil. Biz bu haberleri ilkeli yayıncılık adına e, haberleri vermemeyi tercih ediyoruz. En azından şimdilik savaş haberlerini, ölüm haberlerini, zam haberlerini vermiyoruz. Dedikodu haberlerini, kim kiminle, kim nerede, kim ne yapıyor, ucuz haber, koçerlere ucuz haber vermiyoruz. Koçerlere pahalı haber sunacağız inşallah Rahman. Şairin biri diyor ki, yiyebiliyorken yiyin, gezebiliyorken gezin, giyebiliyorken giyinin. Ölüm bir an, gelme olasılığı her an. O zaman şimdi söyle, şimdi sev, şimdi dök, şimdi kır, şimdi yap, şimdi yaşa, şimdi yap. Her şeyin sonu her an gelebilir. Yarını bekleme. Ne yapabiliyorsan şimdi yap. Öyle değil mi? Yapılan bir araştırmaya göre sevgili koçerler, insan beyni yalan söyledikçe utanma duygusunu yitiriyormuş. Şimdi bir adam düşünün, yalan söyleye, yalan söyleye söyleye beyni öyle şartlanıyor ki kendisinde hani ar damarı çatlar diyorlar ya, utanma duygusu kendiliğinden ortadan kalkıyor, yok oluyor. Dolayısıyla yalan söyleyen adamın utanma duygusu bedenden çıkınca ne oluyor? Gönül bağı kopuyor ve bu adam, bu yalan söyleyen adam ayak bağına ne oluyor? Dönüşüyor. Evet. Dört yılda, ben dört yıldır buradayım sevgili koçerler. Dört yılda Erdal Torun öldü.
Erdal Torun'u öldürdüler. Evet, yerine Koçero çıktı. Erdal Torun severdi, sayardı, ağlardı, üzülürdü. Başkasının derdini kendine dert edinirdi. Acla ac olurdu, yetimle yetim olurdu, garibanla gariban, gurbetçiyle gurbeti yaşardı. Hiç tanımadığı insanların derdine üzülürdü. Cebindekini, yüreğindekini, aklındakini paylaşırdı. Ne vakta ki dört yıl önce hasbelkader düştük bu coğrafyaya. Evet, Erdal Torun'un ölüm vakti gelmişti. El birliğiyle Erdal Torun kuştu. Öldürdüler. Kırın türbe koydular mezara. Canlı canlı, haşi haşi. Ya Erdal Torun öldü. Gözünüz aydın. Çavê we rankayî be, dilê we xweş be. Serê we nexweş be. El birliğiyle gömdünüz. Evet. Yalnızlıktaki, şair öyle diyor. Yalnızlıktaki o muhteşem gücü keşfettim diyor. Zaten ahlak pınarları, ahlak ırmakları kurumuş bir toplumda yalnızlık nedir? Şifadır. Sevgili Koçero T V'nin koçerleri, size bir anekdot anlatacağım. Ondan sonra Koçero T V yılın çiftçisini seçti. Yılın çiftçisini sizlere tanıtacağım. Sevgili koçerler, dervişin biri bir dere kenarında abdest alırken çok değerli bir taş görüyor. Yani bugün som altın diyebileceğimiz paha biçilemez bir taş görüyor. Alıp heybesine koyuyor, namazını kılıp yola revan oluyor. Derken bir yerde işte öğle yemeği molası veriyor. Çıkarıyor ötesini berisini heybesinden, yanından bir tane dilenci geçiyor. Dilenciyi buyur ediyor sofrasına. Dilenci geliyor lokmalanırken gözü o değerli taşa takılıyor.
E, dilenci e, dervişe diyor ki, efendim diyor, siz bunu Allah rızası için bana verir misiniz? Derviş de diyor ki tabii diyor, hemen çıkarıp veriyor. Evet, o dilenci hemen o değerli taşı alıyor, çarçabuk ortadan kayboluyor. Dikkat buyurun. Ertesi gün bu dilenci gelip bu dervişi yolda tekrar yakalıyor. Diyor ki ey baba, ben sana bir soru soracağım. Sen bu taşın altın olduğunu bilmiyor muydun? Evet, biliyordum. Peki bu taşı satsan hayatının kurtulacağını bilmiyor muydun? Evet, biliyordum. E o zaman neden bana verdin? Bakın dikkat edin. Diyor ki sen Allah rızası için dedin, ben onun için verdim. Bakın o dilenci hemen orada diz çöküyor. Diyor ki ben bu taşı sana geri vereceğim. Ama bana daha değerli bir şey vereceksin. Derviş diyor ki nedir? Diyor ki al bu taşı veya bu altını, yakutu, mücevheri her neyse, bu hale nasıl geldin bana onu öğreteceksin diyor. Şimdi ben bu hale neden geldim, nasıl geldim onu size anlatıyorum. Bakın yirmi yedi yıl boyunca ben duvarımda hep şu yazıyı e, asılı tuttum ve eve girerken okudum, çıkarken okudum. Başkasının derdini dert edinmek yüksek insanlık mertebesidir dedim. İnancımız, kültürümüz, insanlığımız, adamlığımız, erkekliğimiz hep bunu gerektiriyor. Ama maalesef zaman ve mekan artık ona elverişli değildir. Başkasının derdini dert edinmek yüksek insanlık mertebesinden geçip yüksek haşa huzurdan eşeklik mertebesine evet evrilmiştir. Kimsenin derdini dert edinmek artık haşa huzurdan diyorum yine eşeklik sayılıyor.
Bu değişimin e, ana şifrelerini, kodlarını sizinle kısaca paylaşma ihtiyacı hissettim. Neşet Ertaş üstadımızın dediği gibi, ben ölünce diyor, eğer bir çuval un benden geriye kalmışsa ben suç işlemişimdir. Bakın bütün bunları ben bir yere bağlantı yapacağım. Sevgili dinleyicilerim, sevgili seyircilerim, eze hayrana ve eze kurbana ve hevalimin, hogrimin bir yere bağlantı yapacağım. Lütfen dikkatli dinleyin. Neşet Ertaş Üstad diyor ki ben öldükten sonra eğer ardımda, ardiyemde, ambarımda bir çuval un kalmışsa ben suç işlemişim. Niye fakire vermedim? Niye fukaraya vermedim? Niye düşküne vermedim? İhtiyacı olana vermedim? Yolda kalmışa vermedim? Kapıda yarı tok ya da aç olan köpeğe neden bunu yel yapıp vermedim? Geriye bir çuval un, yarım çuval un bıraktım. Öyle değil mi? Ben Boğatepe'den on tane, on bir tane koç aldım. Allah şerefini arttırsın. Burada ismini de vereceğim. Çok değerli bir insan, çok değerli bir dostumdur. Ergüç Bey'den on bir tane koç aldım. Ergüç Bey'e dedim ki, tabii iki ay sonrasına paramızın günü var. Dedim ki Ergüç Bey, iki ay sonra ister senet yap, ne yaparsan yap. Dedi ki sen benim dostumsun, senede gerek yok, e, aramızda sıkıntı yok, buyurun götürün. Dedim ki Ergüç Bey, o zaman bana bir şey olursa, ben ölürsem bütün borçlarımı alacağımı vereceğimi benim oğlum biliyor. Ben oğluma aksettiriyorum. Oğlum da sizi arayacak, teyit edecek, haberiniz olsun. Çünkü e, ben ölüp gittikten sonra geriye eğer borcum kalırsa, vereceğim kalırsa ve ben bunu da garanti altına, ödeme garantisi altına almamışsam ben orada azabını çekeceğim, birileri keyfini sürecek. Ve hemen oğlumu arattırdım. Dedim ki ara, teyit et. De ki babama bir şey olursa borç benimdir, numaram bu, ben filan adamım. Değerli dostlarım, sevgili koçerler, Şimdi Üstad Neşet Ertaş insanlığın nirvanasında olan bir insan. Diyor ki ben öldükten sonra eğer bir çuval, ister helal ister haram, tabi o helalini kastediyor, bir çuval un kalırsa ben suçluyum. Neden? Onu vermemişim diye. Şimdi Konya'da adamın biri köpek barınağında ne yaptı? Kürekle bir köpeği otururken, öldürürken kameralara, kadraja takıldı. Yer yerinden oynadı. Ee, yaşlı kokanalar, e, yarı cıbıldak karılar e, barınağa, köpek barınağını bastı. Orada ne yaptı? Köpekleri aldılar, uyuz köpekleri kucaklarına, e, yangından yavrularını kaçırır gibi o köpekleri kucaklarına alıp kaçırdılar. Takdire şayan bir hareket. Evet, hayvanları sevmeliyiz. Hayvanları korumalıyız. Onlar da bizim dilsiz dostlarımızdır. Ama ve lakin Konya'da Dedeoğlu ailesi katledilirken Karslı Dedeoğlu ailesi, bakın şimdi çoğunuz acaba beni dinleyen izleyicilerim, beni dinleyen koçlar, koçerler, Dedeoğlu ailesi kim? Ne zaman öldürüldü falan diyorlardır. Hafızayı beşer nisyan ile maluldur. Çabuk unutuyoruz. Kars'tan Konya'ya göçen Dedeoğlu ailesinden evet yedi kişi gece katledildi. İsimleri Yaşar, Barış, Serap, Serpil, İpek, Metin ve Sibel. Kaç gün gündem oldu? O kokanalar, hayvan severler, köpek severler neden o, o zaman insan sever olarak ortaya çıkmadılar? Günlerce şehitlerimiz geliyor bak, Allah rahmet eylesin. Niye hiç kimse ayağa kalkmıyor, sınırlara akın etmiyorlar? O şehidin evine akın etmiyorlar. O kokanalar neredeler? Dedeoğlu ailesinden kadınlar, çocuklar, erkekler gece kafalarına bir meczup tarafından kurşun sıkılırken o insanlar neden insanseverliğini ortaya koymadılar? Bakın nereden nereye gelmişiz. Öyle bir zaman, mekan ve diyardayız ki köpek hayatı nedir? İnsan hayatından daha değerli olmuştur. Sevgili koçerler, tabii köpekler de canlıdır. Dediğim gibi bizim dostlarımızdır. Onlara da bakmalıyız sevgili seyirciler. Soru sormayan, sorgulamayan bir toplum haline gelmişiz.
Hiçbirimiz soru sormuyoruz. Soramıyoruz, sorgulamıyoruz. Okulda öğrenci öğretmene soru soramıyor. Dışarıda piyasayı, ekonomiyi kimse sorgulamıyor. Kimse soru sormuyor. Birilerinin yakasına yapışacak insanlar yok. Kısırlaşmışız. Toplum kısırlaştırılmış. Fikir olarak, beyin olarak, düşünce olarak, ruh, beden olarak kısırlaşmışız. Bir malzemeye zam geliyor. Bir malzeme kara borsaya düşüyor. Bir yerde bir zulüm oluyor. Ülkemize, vatanımıza veya işten bir tehlike baş gösteriyor. Anında reaksiyon yok. Sinir uçları alınmış, hadım edilmiş, insanlığımız hadım edilmiş, erkekliğimiz, cesaretimiz, asaletimiz hadım edilmiş bir toplum olarak evet yönetiliyoruz. Yöneten, yöneten kadro, yönetilen kadronun refah düzeyini, hayat standartlarını, yaşama sevincini en üst düzeye çıkarmakla mükelleftir. Bakın burayı dikkatli dinleyin. Ben cahil bir insanım. Ne ekonomistim, ne e, toplum bilimciyim, ne ekosistemciyim, ne siyasetçiyim, ne sanatçıyım, ne sporcuyum. Bakın cahil bir vatandaş olarak konuşuyorum. Toplumu yöneten kadro toplumun refah düzeyini, yaşama sevincini, hayat standardını evet iyileştirmekle, mutlu, toplumun mutlu olacak ortamı yaratmakla toplumun işini ekonomi, siyasi, içtimai ve e, ailevi bütün hayatını kolaylaştırma görevi vardır yönetenlerin. Ama gün öyle bir hale gelmiş ki zorlaştırmak için elinden gelen her kanunu çıkarıyorlar, her şeyi yapıyorlar. Bugün ekonomide de zorluklar yaşıyoruz, siyasi hayatımızda da zorluklar yaşıyoruz, içtimai hayatta da zorluklar yaşıyoruz. Aile, ortada aile kalmamış.
Görüntüde bir şeyler var ama aslında hiçbir şey yok. Hadım edilmişiz, sinir uçlarımız alınmış, iki üç sloganla biz bu hayatı bitirmeye çalışıyoruz. Değerli seyirciler, bütün bunları niye anlattım? Koçero T V yılın çiftçisini seçti. Evet, Ardahan ve yöresinde yayın yapan, bazen de ulusal basında haberler veren, basın yayın ilkelerine uymaya söz vermiş Koçero T V, yılın çiftçisini, yılın tüccarını, yılın emekçisini, evet, iki bin üç yüz altmış oyla ne yaptı? Seçti. Sevgili seyirciler, Ardahan ve ilçelerinde, özellikle Göleve köylerinde iki bin üç yüz kişiye sorduk. Çiftçi, örnek bir çiftçi nasıl olmalı? Örnek bir tüccar nasıl olmalı? Verilen cevaplara göre on aday içerisinde, evet, umutlarının savaşçısı, hayallerinin, ideallerinin, inançlarının savaşçısı, ekmeği, biçmeyi, almayı, satmayı bilen, komşusuna, dostuna, köylüsüne, coğrafyasına, ülkesine katma değer yaratan, bazen şapka takan, bazen de şapkasız dolaşan, birçok suçlamaya maruz kalmış, asılsız iddialarla itham edilmiş, iftiralara gark olmuş ama o geriye dönüp bakmamış. İşine odaklanmış, hayallerinin peşinde helalinden kar marjını yükseltmek için geceli gündüzlü çalışmış, yeri geldiğinde dağ başında hayvan beklemiş, yeri geldiğinde ne yapmış? Ailesine babalık yapmış biri. Sevgili seyirciler, İsmini açıklayacağım ama öncesinde yılın çiftçisi, yılın tüccarı seçilmesine, seçilmesinde en büyük etken olan hareketini, icraatını söyleyeceğim. Bir insan düşünün, bir köylü düşünün. Bakın, İstanbul'un elit takımını konuşmuyorum. Kokanaları konuşmuyorum. O küçücük, küçücük süs köpeklerini konuşmuyorum. Bir köylü düşünün. Yanında kangal köpeği, devasa köpeği, huzursuz köpeği acı çekiyor. Hani Konya'da birileri köpek öldürürken, acımadan köpek öldürürken, bahsettiğim yılın çiftçisi köpeğinin acı çektiğini hissediyor. Ve köpeğini bir gece vakti alıyor arabasına, yüz elli kilometre ötede olan Kafkas Üniversitesi Veterinerlik Fakültesine götürüyor. Köpeğinin dişi ağrıyor. Bakın dikkat edin. Emrivra vıkbala haber nadın. Biz burada bomboş konuşmuyoruz. Burada toplumun önünde olan, vitrininde olan, topluma liderlik yapacak olan, topluma yön verecek insanların hissiyatlarını dile getiriyoruz. Örnek şahsiyetleri topluma ta- tanıtıyoruz ki yeni nesil, genç jenerasyon, Z kuşağı dediğimiz zırzop, bomboş insan kuşak bu gibi insanları tanıyarak kendilerine belki ne yaparlar? Evet, bir örnek e, olarak tercih ederler. Bu kardeşimiz köpeğini alıyor, veterinerlik fakültesine götürüyor, gerekli tahlilleri, tetkikleri yaptırıyor ve köpeğin dişine gerekli tedavi yapılıyor. Evet, çekiliyor köpeğin dişi, alıp geri geliyor. Bakın bu adam köpeğine verdiği değere bakın. El attığı her şeyi kıymetlendiriyor. El attığı, sahiplendiği her şeyi değerlendiriyor. Size yemin ediyorum, Koçero olarak çok kişiye şahit olmuşum. Çocuğunun dişi ağrıyor, karısının dişi ağrıyor, babasının bacağı kırılmış, anasının başı ağrıyor. Adam doktora götürmüyor.
Hele burası bir be, hele ya derbaz be, hele bir sabah olsun, ya geçer ağrı. Ya hele şorbeki buxa, ya hele iskanı buxa, çağ germ buxa derbaz be. Hele bir bardak sıcak su iç, hele bir çorba iç, hele bir sabah sabah bir şey kalmaz. Diyor, geçiştiriyor. Anaya değer yok, babaya değer yok, karıya değer yok, çocuğa değer yok, komşuya yok, canlıya yok. Ama Koçero T V'nin yılın tüccarı, yılın çiftçisi olarak seçtiği adam, evet biraz önce dediğim gibi umutlarının savaşçısı ve bu bölgenin yıldızı kim? Savaş Yıldız Beyefendi. Değerli seyirciler, eski adı, eski adı Gundik, yeni adı Koyunlu olan komşu köyümüzdeki Savaş Yıldız Beyefendi, Koçero T V tarafından yılın çiftçisi, yılın tüccarı ödülüne layık görülmüştür. İnşallah ödülünü Koçero T V Genel Yayın Yönetmeni Erdal Koçero'nun elinden alacak ve biz bunu da bu ekranlarda yayınlama şerefine nail olacağız. Sahiplendiği köpeği kıymetlendiren, dostuna, komşusuna, vatanına, coğrafyasına, memleketine, ilçesine faydalı bir birey olma savaşını veren adı gibi savaşını veren, bölgenin yıldızı olma yolunda ilerleyen bu insan çoğu iftiralara gark olmuş, tekerine takoz konulmuş, asılsız iftiralara ne olmuş? Hedef olmuş ama yılmamış, pırıl pırıl evlatlar yetiştirmiş, teşkilatını kurmuş, kendi köyünde evet helalinden namusuyla ne yapıyor? Ticaretini yapıyor. Biz de buradan Koçero T V olarak Savaş Yıldız Beyefendi'ye bu başarısından dolayı tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz sevgili seyirciler. Zaman ne çabuk geçti. Geriye dönüp baktığımızda eyvah eyvah diyoruz. Saçlarımıza aklar düşmüş. Dedemiz gitti, babamız gitme yolunda, sıra bize geliyor ya da biz onlardan önce gideceğiz. Sakın arkanızdan bir çuval un bırakmayın. Yoksa suçlu olacaksınız.
Mal biriktirme derdinde olanlara şu tavsiyeyi ederek, şu tavsiyeyi vererek konuyu kapatıyoruz. Siz helal haram demeden malı biriktirirsiniz. Gelin gelir yer, gelinin babası yer, gelinin kardeşi yer ya da enişte gelir, eniştenin amcası gelir. Vallahi yerler. Sen orada çatır çutur yanarsın, hesabını veremezsin. Birileri senin atını atını dört nala sürer. Etmeyin, tutmayın, mekin mecrinin yoldan geçene, yolda kalmışa, derdi olana, borcu olana evet yardım edeceğiz. Kış geliyor, kurda kuşa ne yapacağız? Yem olacağız, yem vereceğiz. El attığımız her şeyi kıymetlendirmemiz gerekiyor. Bakın asil olmanın en büyük göstergesidir. Bu kaleme el atan biri, bir ressam düşünün. Ne diyor? İşte e, Da Vinci'nin portresi işte yüz elli milyon dolara alıcı buldu. Bakın adam kendisi asil, kıymetli, ünlü bir üstad. İki tane fırça darbesi yüz elli milyon dolar. El attı, her şey kıymetlenmiş. Çizdi, adam çizmiş, duvarı çizmiş, kağıdı çizmiş. elli milyon dolara ne yapıyor? Alıcı buluyor. Adam kıymetli, el attı, her şey kıymetli olmuş. Ucuz adamın dokunduğu her şey ucuz olur. Sevgili koçerler, YouTube kanalına abone olmanızı istirham ediyorum. Sadece istirham ediyorum. Emirvaki bir şey yok. Ne kadar abone olursanız gerçekleri dinlemeye o kadar çabuk ulaşırız. Bütün kötülüklere baş kaldırmış tek yayın kuruluşu olan Koçero T V'den hepinize iyi akşamlar. Şeva ve hoş be, rüve ve kembe. Esselamu Aleyküm.